In your head, in your head.
Aga hızlı yapman gerekiyor ama hıp hızlı.
Hadi.
Da silahlar başladı bu arada.
sekiz,
sekiz,
altı,
altı, beş,
altı,
beş, iki, üç, bir, iki. Hadi bakayım.
iki bin yirmi bir.
Evin amına kaydı ya.
Buluşalım. iki bin yirmi bir. Oğlum bizim senemiz ya.
Ya Samet.
Samet ortam bir cümleyi topla bir daha söyle ya. Hiçbir şey anlamadım.
R'ler, bir dakika ya.
Aralık
Bir dakika ya. R'ler mi kayıyor dayı?
Aynen R'lerde bir yamukluk var ortam senin gibi.
Ben bunu hiç düzeltemedim ki dayı.
Bir dakika bir dakika kaymadı kaymadı. Bir daha söyle de tam o sırada herkes konuştu anlaşılmadı.
otuz bir Aralık.
Öyle durarak değil, hızlı söyle ama.
Ne?
Ya cümleyi bölme ya, hızlı bir şekilde söyle ya.
Ortam, başını, başını Sonunu kaçırdık cümlenin.
Ortam bak diyorum ki otuz bir Aralık iki bin yirmi birde.
Aralık diyemiyor ya Samet.
Aman aman.
Ya abi.
Yarın Eren yayın tekrarını silecek.
Evet ben zaten yayın tekrarını sildim bu arada.
Ben bu yazıyı bir yerden hatırlıyorum. Bu yayınlar pek hayırlı bitmiyor bu arada.
Şabane bir şey.
Mustafa'nın yayında da buna benzer bir şey vardı. Ne yazıyordu Mustafa'nınkinde? Kaç aboneydi Esra, sen hatırlarsın. beş abone miydi?
Evet, beş aboneye bir şat. Ben zaten yayın tekrarını sildim bu arada.
Bu arada on numara düşmüş ya. Yemin ederim keyiflendim.
Bak iki tane ayyaş oturduk amına koyacağım.
Tekledi.
Şaka
Tekledi. Tekledi.
Bağırma vururum şu şekeri şimdi.
Yine gözlüğü siliyorum bak. Koltuğu ters çevirmişim.
Sen onu yeteri kadar yaladıysan bir şeker daha gönderebilirim sana.
Onu da bir haftadır yalamıyorum, bir yolla bakalım.
İşte karantinanın en sevmediğim özelliği.
Şimdi açar mısın Kubilay?
Oğlum iki buçukluk kolayı da dikmezsin ya. Dikmezsin ya. Ben bir litreliği bile dikmiyorum ya.
Niye böyle oldu? Arkadaşlarım olacağım için çıkmam
<laughs> Ortamı kes.
lazım. Görüşmek üzere. İyi yayınlar, mutlu yıllar.
Olur mu? Ne istiyorsun?
Lan böyle bir ses vardı. Oğlum bu oyunda böyle bir ses mi vardı? Nasıl kısacağım bunu?
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Ha.
Bu Ryan değil mi?
Evet.
Evet evet.
Ryan'in bir tarafı Trabzonlu bir tarafı Ordulu mu?
Bilmiyorum, o şeyden dolayı olabilir.
O kadar bilgim yok.
Aa, hani yüklüyorsun ya şeyi, Doğan şeyini. Onun kendi plakası olabilir, yapanın yani.
Ha.
Öğreneyim ben.
Çünkü eğer öyleyse bu adam ben. <laughs> Rane diye okunuyor dayı. Tamam, Rane işte.
Kulaklığa bakıyorum, bayağı sinirli.
Aa konuşuyorlar. Aa, konuşuyorlar lan, dur susun.
Konuşuyorlar.
Cevap ver.
Buraya vermiş abi, daha fazla konuşmak istemiyor.
Kurdi saldırıya uğradı lan.
Barış'tan uzun musun? Kalkmayayım ben en iyisi. Bu pijama tehlikeli bir pijama ya. <laughs> Oğlum bir
Utku anan sikişiyor.
Ne diyor oğlum bu ya? Ne diyor? Kardeş sen ya.
Aynen ben sikiyorum. Ay o pardon. Kendi anasını sö- Pardon <laughs> çok yanlış anladım konuyu ya.
Abi.
Çok güzel laf sokacağım sanıyordum ya. Ama anneni. Heh tamam.
Belki direni uyandırmak zorunda bile kalabiliriz yani. Aç bakayım.
Bakıyorum ha. O A K çıktı galiba. Evet, A K çıktı.
Harbi mi lan?
A K! A K!
Al onu al. Slotuna koy, slotuna.
Slota koyuyorum.
Gel sopayla. Başla deyince başlayacağım. üç iki
Sikerim üç ikisini.
Ulan dur amına koyayım senin ha sikik.
Güneşin altında kaldım belki. Güneşin altında ananı sikerken çok fazla siktiğim için saçlı...
Kaan bir de sakin sakin okuyor.
Böyle reçlerin
Ulan dur amına koyayım senin ha sikik.
Güneşin altında kaldım belki. Güneşin altında ananı sikerken çok fazla siktiğim için saçlarımın rengi açıldı Hakan.
Bak orospu çocuğu, daha yayına yeni girdik. Daha D C'ye gireli on saniye oldu. Burada anama avradıma küfür ediyorsun.
Oğlum şarkı...
Senin saçını sikeyim. Bok gibi oldu.
Şarkı...
Allah belanı versin lan. Sana delikanlı ol dedikçe iyice bozuldun lan sen. Allah'ın cezası.
Oğlum şarkı durdu Hakan, sana sövdüğüm için şarkı bile affetmedi amına koyayım. Sustu gitti, şarkı durdu.
Ananı sikerim ya. Bu eğim ne oğlum bendeki? Ya oğlum geri zekalı! Aptal!
Önüme koşuyorsun.
Ananın amına koşuyorum. Ya.
Ya sikeceğim, çok güldüm bugün ya.
Oğlum düştüğün yere bak.
Sen kafayı sıyırmışsın.
O bu arada Five Star'dan güzel bir entry geldi. Bakalım ikinciyi de alabilecek mi? Kaçırdı ikinciyi ama. Oy, Ballı'yı öldürdü. Oy, İlyas'ı da öldürdü.
Ananı sikeyim.
Oy, İnanılmaz, inanılmaz bir oyun jetten.
Beni de vur diyoruz şu an.
İnanılmaz bir oyun jetten bu
Jetten desem bu arada.
çocuğa bela bırakın diyorum. Şu an son Sage kaldı. A short'ta Sage ne yapacağını bilemiyor şu an. Eğimine çıkamıyor.
Falan
Şu an Plant Don'da.
Adamları vurmakta sıkıntı yok.
No scope gel hadi krava.
No, no scope.
Bir tane daha girdi. Önünde Alp abi bire.
<laughs> Bayağı ayıp bu arada ya. Bayağı ayıp, adam heveslendi noskop böyle yarım saat sıkarız falan diye planlamış.
Gel hadi krava.
No, no scope.
Bir tane daha girdi. Önünde Alp abi bire. Oha!
Ne oldu oğlum?
Ne?
Sıkıntı ne ki?
Şaka mısın?
Çeçe sen taşındın mı yoksa yer mi değiştin?
Change yaptım kanka.
He.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ne?
<laughs> Oğlum. Helal olsun be Çeçe. Yapıyorsun.
Sigaranın yarısı gitti.
Şöyle muzumu yiyeyim, anladın mı yani?
Kanka. Deme ya.
Ya bakıyorum sana bak bakıyorum.
O ne lan?
Beklemede kal.
Sen kafayı sıyırmışsın. Bu koymamışlar edite de benden.
En son dedim ki olacak gibi değil. Gittim tuvalete. Ben asla kendime parmak atamam yani. Atamam ama attım mı da tam atarım.
Cennet Mahallesi'ndeki çocuk.
Aliş.
Bak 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 ne diyor, bak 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 dinle.
Bu tip ne?
Çocuk büyümüş ve böyle mi olmuş gerçekten?
Gece üç yemin ediyorum kovacaklar.
Niye gülüyorsunuz?
Evet. Diğer herkese de bir adet baş verdim. Başınız şu anda bile gelmiş olması lazım. Kapınızda hazır bekliyordu şu anda başlarınız. Kapıda hazır bekliyorlardı vermek için. Şu anda az sonra kapınız çalıp başın gelmesi lazım. Gelmezse halihazırda başı almışsınızdır demektir.
Ama Şizo trollemezse kanka.
Ya kanka Allah'ın belaları. Vallahi billahi bak Allah bela...
Trolledin bizi.
Çıkmayın. Allah belamı versin ki bak şurada elim kolum titriyor bak Allah yemin ederim var ya o elde o kadar çok sinirlendim ki amınızı sikeyim ya. Yanımda olsaydınız var ya kafanızı amınızı amınıza kafamı sokardım Allah belamı versin ki bak.
Oğlum bizi niye trolledin kanka?
Oğlum bu ne bu ne küfürdür arkadaş ya.
Ya trollünü sikeyim.
Alo diyoruz cevap da vermiyor.
Trollünü sikeyim.
Şizo diyorum cevap vermiyor. Ne yapayım kanka ben yani?
Oğlum ben koymuyorum ya, benzinlikte dolduruyorlar.
Utku gel, Utku gel buraya.
Ben delireceğim bugün. Cidden delireceğim. Amına koyacağım ya. Bir siktim doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Ne bu?
Amına koyacağım ya. Bir siktim doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin. Allah belasını versin ya.
Yedi buçuk, elli dokuz buçuk, elli dokuz buçuk yapar. Ee, anakartları da üçten saysan dokuz yapar. A, a, altmış. Aşağı yukarı yüz bin. <laughs> Aşağı yukarı yüz bin lira.
kırk yapar.
İstemiyorum sizi. Aa! Ay! Kardeşim. Yergüz koy. Ya yapma be. Bırakın beni. Ya. Bırak beni. Ne oldu? Öldüm işte. Kıçınıza kına yakın hep birlikte toplanıp.
Zınk.
Nerede?
Yarıladım bu arada.
Hı hı.
Helal be.
Ay.
Eyvallah. Eyvallah.